Değerli basın mensupları, bugün yine bir yalanla, yine hayali bir rakamla Türkiye güne başladı. Benzin yirmi yedi lira, mazot yirmi altı lira son bir ayda. Etin kilosu beş yüz lirayı geçti. Kuru incir elli liradan iki yüz liraya çıktı. Domates, biber, patlıcan alınmaz hale geldi. Sigaraya üst üste zamlar yetmedi. Yüzde on dört vergi Ö T V koyuldu. An itibariyle araçların M T V'si, motorlu taşıtlar vergisi yüzde on dört zamlandı. Ama TÜİK dedi ki enflasyon yıllık yüzde otuz sekiz, altı aylık yüzde on dokuz. Yine yalan, yine hüsran. Ismarlama bir açıklama. Pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamada demişti ki çarşamba günkü altı aylık enflasyon rakamlarını görelim. Ona göre emekliye ve memura ne zam vereceğiz konuşacağız. Memur zammı açıklandı. yüzde on yedi buçuk artı sekiz bin lira seyyanen zam. Soruyorum iktidara. yüzde on yedi buçuk zam ne demek? Enflasyon rakamınız bile altı aylık yüzde on dokuzsa bunun anlamı şudur. Maaşlar altı ayda sizin rakamınıza göre yüzde on dokuz erimiş demektir. Siz önce bu yüzde on dokuz enflasyon farkını vermelisiniz. Ondan sonra zam yapmalısınız ki bunun adı zam olsun. Ama A K P iktidarı yalana, kandırmaya devam ediyor. Çünkü alıştı. Çünkü A K P şunu anladı. Ben ne yaparsam yapayım, ne zulüm edersem edeyim, hangi yanlışı yaparsam yapayım yüzde elliyi alıyorum diyor. Öyleyse kalan yüzde ellinin ne dediğinin hiç önemi yok diyor. Nasıl olsa bana oy verenler benim yaptıklarımdan memnun diyor. Ama emin olun ona oy verenler de artık pişman. Bir ay geçmeden pişmanlar. Çünkü pazar yangın yerine döndü. Ev kiraları, bugün bir memur arkadaşımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir arkadaşımız dedi ki ev tutacağım, maaşım on dört bin lira, tutmak istediğim ev on iki bin lira dedi. Ben nasıl yaşayacağım sayın vekilim dedi. Ben ne yapacağım? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile maaşlar arasında öyle uçurumlar var ki Bir personel otuz yıldır çalışıyor. Üniversite mezunu yirmi iki bin lira alıyor, yirmi bin lira alıyor ama bir temizlik işçisi otuz bin lira maaş alıyor. Niye alıyor demiyoruz. Niye adaletsizlik var diye soruyoruz. Bu haksızlık niye var diye soruyoruz. Dolayısıyla haksız, hukuksuz bir şekilde emekliye ve memura hayatı zindan eden bu iktidar TÜİK rakamlarıyla kendini haklı çıkarmaya çalışsa da emekli perişan, işçi perişan, memur perişan, esnaf perişan, sanayici perişan. Bakın, en düşük emek, en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira diye meclise kanun teklifi getiriyorlar. Pekala, en düşük memur maaşı seksen, yirmi iki bin lira olacaksa artış yüzde yüz olduğuna göre diğer memurun artışı ne olacak? Diğer çalışanın artışı ne olacak? Yok efendim diyorlar, biz en düşüğü düşündük. En düşük memur kaç kişidir bu ülkede? Ne kadardır üç milyon memur içerisinde? Çok cüzi bir rakamdır değil mi? İktidar sadece göz boyuyor ama memur, emekli, kamu işçisi ağlamaya devam ediyor. Emekliler en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira dediler. üç aydır hazineden ödüyorlar farkını. Daha yasa yeni çıkacak, meclise gelecek diye bekliyorlar. Pekala yedi bin beş yüz liraya şu an ne alınabiliyor? Ne yapılabiliyor? Bir sabah kahvaltısına gitseniz, iki kişi gitseniz yedi yüz lira. Ekmek on liraya çıktı. Simit on liraya çıktı. Simit hesabı yapıyordu Recep Tayyip Erdoğan geçmiş dönemlerde. Diyordu ki dört kişilik bir aile sabah dört simit yese, dört çay içse, öğlen dört simit yese, dört çay içse, akşam dört simit yese, dört çay içse asgari ücret gitti diyordu. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Şu an dört simit değil, iki simit yeseler bile asgari ücret yetmiyor Sayın Erdoğan, yetmiyor. Saraydan bakmayı bırak. Yanında ballı maaş alanlardan fikir almayı bırak. üç beş maaş alanlardan akıl almayı bırak. Sokağa in. Enflasyon yüzde otuz sekizmiş. Eğer enflasyon yüzde otuz sekiz ise vallahi de milletvekilliğinden istifa ediyorum, billahi de istifa ediyorum. Gelsinler. Son iki ayın rakamlarına bakalım. Tereyağa bakalım, peynire bakalım, çocuk bezine bakalım, mamaya bakalım, ete bakalım, süte bakalım. Enflasyon yüzde otuz sekiz ise milletvekilliğinden istifa ediyorum. Bu kadar net söylüyorum. Bu milletle dalga geçmeyi Bırakın. Milletin ağlamasına bir derman bulun. A K P'liler çıkmış, bakan dahil tatile giden araç sayısı yayınlıyorlar. Diyorlar ki bakın yollar dolu, tatil beldeleri dolu. Ülkenin nüfusu seksen beş milyon. Tatile giden adam sayısı Türkiye'nin toplamında beş milyon. seksen milyon köyüne gidemiyor. seksen milyon evine gidemiyor. seksen milyon Arefe günü babasının mezarının üstüne dua etmeye gidemedi. Ama bu A K P'lilere bakarsanız diyorlar ki her yerde insanlar tatilde, kafelerde oturuyorlar. Bu mantıkla ülkeyi yönetemezsiniz ve yönetemiyorsunuz. Adaletiniz batsın, hukukunuz batsın. Memlekette hukuku yerle bir ettiniz. Can Atalay iki ay yaklaştı. Hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevine başlamadı. Niye milletvekili yaptınız? Y S K niye onay verdi? Niye Siirt Hatay halkı oy verdi de seçti o zaman? İnsan Hakları Komisyonu'na niye seçtiniz? Niye tavır almadınız? Niye onaylamadınız? Niye reddetmediniz? Hala utanmadan özgürlükleri kısıtlayanlar özgür bir ülkeden bahsediyorlar. T R birin sahibi Merdan Yanardağ bu memlekette Apo denen kanlı katile sayın demeyi serbest bıraktık diyenler hapis cezası veya yargılanma almazken, görmezken, Hilal Kaplan Türk devletine seri katil deyip T R T'de yönetici olurken, Bülent Arınç P K K'lılar bize el sallıyor artık derken, Habur'da çadır mahkemeleri kurulup P K K'lı teröristler serbest bırakılırken, Diyarbakır'da Recep Tayyip Erdoğan Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çağırırken, Oslo'da P K K ile on maddelik anlaşma imzalanırken, Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim denen P K K'lıya kırmızı halı serilirken, Apo denen kanlı katile İstanbul seçimleri için mektup yazdırılıp Binali Yıldırım'a oy verdirilir derken, bunu diyenler hiçbir şekilde yargılanmadı, gözaltına alınmadı, haklarında dava açılmadı ama bir televizyon kanalının sahibi gazeteci düşüncelerinden dolayı tutuklandı. Buna tepki gösteriyoruz. Bu zulme dur diyoruz. Bu bir baskı rejimidir. Bu bir susturma operasyonudur. Susma sustukça sıra sana gelecek diyenler bugünleri görerek demişlerdi. Eğer susmaya devam edersek bunun peşi gelecek. Özgür basın susturulacak. İşte iktidar bunu milleti açlığa, fakirliğe, yokluğa mahkum ederek özgürlük arayanları adeta terörist ilan ederek tolere etmeye çalışıyor. Biz adalet diyoruz, Öbürü diyor ki ezan susmaz. Biz hukuk diyoruz, bayrak inmez. Biz eşitlik diyoruz, din elden gidecek, karşınızdayız. Biz bağımsız bir Türkiye olsun diyoruz, siz P K K'lı mısınız diyorlar. Meclise P K K'lı gelmesin diyor. Sinan Oğan diye bir adam, nezaketen adam diyorum. Çıkmış şimdi diyor ki ben cehennemin kapıları kapansın derken diyor H D P için söylemiştim o sözü. Sinan Oğan, H D P için söylediysen o sözü cehennemin kapılarını kapattın mı? H D P mecliste değil mi? altmış bir milletvekiliyle H D P mecliste değil mi? Milletin aklıyla dalga geçiyorlar, hamaset yaparak açlığı, yokluğu, yoksulluğu örtmeye çalışıyorlar. Demokrat Parti olarak bunun karşısında olduğumuzu bir kere daha ifade ediyorum. İktidarı uyarıyorum. Memura, emekliye, kamu işçisine insanca yaşayacağı bir ücret verin. Kamuda adaletsizliği giderin. Karayollarında, belediyede taşeron olarak çalışan insanların gözyaşlarına son verin. Uzman çavuşların sözleşmeli olup kadro alamamasının neticesinde vicdani yaralanmaya son verin. Bu memlekette hakkı, hukuku, adaleti getirin. Recep Tayyip Erdoğan, seksen beş milyonu kucaklıyorum diyorsun ama hala Millet İttifakı'na terörist, P K K'lı, illet, zillet demeye devam ediyorsun. dokuz ay sonraki seçimlerin hesabını yapıyor. Ülkenin içinde dur, ülkenin içine geldiği, girdiği bu ekonomik çıkmazın farkında bile değilsin. Merkez Bankası Başkanı karar alıyor. Bundan sonra arka kapıdan döviz satılmayacak diyor. İki yıldır arka kapıdan döviz satılıyor diyorduk. İki yıldır yüz on sekiz milyar dolar nereye gitti diye soruyorduk. İki yıldır siz kara borsa fiyatına dövizleri birilerine pazarlıyor, peşkeş çekiyorsunuz dediğimizde bize vatan haini diyorlardı. Ama bugün Merkez Bankası aldığı kararla ne diyor? Arka kapıdan döviz satışı sona ermiştir. Bunu dediği gün ne oluyor biliyor musunuz? bir milyar dolarlık arka kapıdan döviz satılmış oluyor. Dolayısıyla ekonomik anlamda da ülkeyi yönetemeyen, zaten iki yıldır yanlış politikalarıyla nas nas diyerek bu memlekete büyük bedel ödettirip şimdi milleti paspas haline getirenler Mehmet Şimşek'ten medet umuyorlar. Ama göreceksiniz çok değil, altı ay sonra Mehmet Şimşek, İngiliz vatandaşı Mehmet, bize zarar veren Mehmet, bizi kandıran Mehmet diye sepeti koluna, İşi yoluna diyerek gönderilecektir. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan kendinden başkasını sevmez. Recep Tayyip Erdoğan kendisinden başkasına inanmaz, güvenmez. Onun için ülkeye şahsımın ülkesi diyor ve ülke batmaya gidiyor. Biz milletimizi Demokrat Parti olarak uyandırmaya devam ediyoruz. Uyarmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.